YouTube yorum sayısını artıran taktikler. Etkileşim sağlayan stratejiler. Videolarınız çok izlenip az yorum mu alıyor? İşte yorum sayısını artıracak hızlı taktikler. Neden yorum önemli? Bir videonun değeri izlenmeden çok yorumlarla ölçülür. Tartışılan içerik YouTube'un en sevdiği şeydir. Taktik 1. Doğrudan ve basit sorular. Yorum istiyorsanız izleyiciye kısa, net sorular sorun. Bu, yanıt almayı kolaylaştırır. Taktik 2. İzleyici yorumlarını içeriğe dahil et. Yorumlara videonuzda yer verin. İzleyici kendini dahil hisseder ve daha çok yorum yapar. Taktik 3. Anket gibi sunumlar. Kararı izleyiciye bırakın. Bu, onları fikirlerini paylaşmaya teşvik eder. Taktik 4. Yorumlara ödül ve geri dönüş. İlk yorumlara yanıt verin, faydalıyı sabitleyin, teşekkür edin. Değer gören izleyici daha çok yorum yapar. Taktik 5. Net CTA'lar. Yorum yapın demek yetmez. Net çağrılar insanları yorum yapmaya teşvik eder.